117. Metin Kitap Kurtları. Bir kitap kurdu biridir. Olanlardan, insanların olanlarından biridir. Kim bunlar? Bırakamayan, okumayı bırakamayan insanlardan biridir. Onlar her zaman sahiptir bir burunlarına, kitabın içinde bir buruna sahiptir. Yani burunları her zaman kitap içinde, yani her zaman kitap okurlar demek istiyor ve zevk için okurlar. Onlar yürüyebilir boyunca, bir cadde boyunca yürüyebilir ile bir kitap ile önlerinde bir kitap ile bir cadde boyunca yürüyebilirler ve fark etmezler. Geçip giden dünyayı fark etmezler. Dığı zaman, onlar yattığı zaman ışıkları, şurası yattığı zaman, ışıkları açık kalır. Uzun süreler boyunca ışıkları açık kalırdığı için, onlar uyuyamadığı için, yani uykuya geçemediği için kadar. Nereye kadar? Onlar bitirene kadar. Bitirene kadar kitaplarını, romanlarını, son romanlarını ya da biyografilerini bitirene kadar uykuya geçemedikleri için uzun süreler boyunca ışıkları açık kalır. Onlar sahiptir kitaplara yanlarında, yani onlarla, onların yanlarında ve etraflarında her nereye gittikleri her yerde kitaplara sahiptir. Oldukça basit bir şekilde onlar sadece okumayı severler. Vardı eskiden, onlardan çok vardı fakat şimdi türleri yok oldu, yani yok olan bir türler, yani nesilleri tükendi demek istiyor. Televizyon, video ve büyük çeşitlilikte sosyal ve eğlence fırsatları hangi neymiş bunlar? Olan şimdilerde mevcut olan televizyon, video ve <clears throat> büyük çeşitlilikte sosyal ve eğlence fırsatları yerini aldı. Neyin yerini aldı? Kitapların yerini aldı. Neredeki? Pek çok evdeki kitapların yerini aldı. Okul çocukları ve öğrenciler hala okumak zorunda. Hala zorunda, okumak zorunda. Fakat onlar genellikle okur. Dığı için okur. Onlar zorunda olduğu için okur.
Den ziyade onlar keyif almaktan ziyade, okumaktan keyif almaktan ziyade zorunda oldukları için okur. Dığı zaman, buradaki once, when gibi kullanılmış. Dığı zaman, onlar bıraktığı zaman okulu ya da koleji pek çoğu hisseder ya da düşünür dığını, onların asla istemediğini açmak, bir kitabı tekrar asla açmak istemediklerini düşünürler ve bir ankete göre, son zamanlardaki bir ankete göre çoğu yapmaz. Avustralya'da %80'i, üniversite mezunlarının %80'i hiç okumaz. Bir diğer kitabı okumaz den başından sonuna kadar okumaz. İngiltere'de %44'ü, nüfusun %44'ü söyler, dığını söyler. Onların hiçbir zaman satın almadığını söyler. Bir kitap, hiçbir zaman bir kitap satın almadığını söyler ve daha ötesi %1'i satın alır. Sadece bir yılda bir kitap satın alır. 117'de bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.